Efendim Ankara'nın ayazında, soğuğunda, buz gibi havasında halk röportajlarından vazgeçmiyoruz. Söz Milletin programı başlıyor. Bugünkü bölümümüzde vatandaşlarımıza kitap okuyor musunuz? Ayda kaç kitap okuyorsunuz gibi sorular soracağız. Bakalım ne tür cevaplar alacağız. Programımız başlıyor. Kitap okuyor musunuz?
Okuyorum, öğrenciyim.
Ayda kaç kitap?
Vakit bulursam bir kitap bitirmeye çalışıyorum.
Ne üzerine?
Genelde edebi kitaplar okuyorum.
Roman filan
Yok, roman değil. İşte Sezai Karakoç gibi, Rasim Özdenören gibi.
okumalar yapıyorsunuz.
Evet,
Daha çok böyle tasavvufi mi o anlamda?
evet, evet.
Hangi kitabı okudunuz en son?
Gül Yetiştiren Adam'ı okudum en son Rasim Özdenören'in.
Teşekkür ederim. Var mı bir bu konuda tavsiyeniz gençlere ya da vatandaşlarımıza?
Gençler çok okusun, biz vaktinde <laughs> gerçekten cahilliğimizden herhalde okuyamadık. Bu yaştan sonra tabii ki ev hanımı olunca ve üniversiteye gidince daha zor oluyor. Daha az fırsat buluyoruz. Öbür dünya açısından da seni geliştirir.
Zaten bizim güzel dinimizin ilk emri de oku üzerine.
Oku.
Yani oku derken hakikaten gerçeği okumaktan bahsediyor.
Gerçeği okumak ama. Evet. Gerçeği oku diyor.
Evet, teşekkür ederim, sağ olun.
Merhaba.
Kitap okuyor musunuz?
Okuyorum.
Ayda kaç kitap?
7-8 kitap okuyorum.
Maşallah. Ne üzerine?
Genelde dünya klasikleri.
Dünya klasikleri. En son hangisini okudunuz?
Dostoyevski'yi okudum.
Çok güzel bir yazar, Rus yazar, Rus edebiyatının öncü isimlerinden. Peki kitap okumanın insana, bireyin kendisine, iç dünyasına ya da şu anki hayatına ne gibi bir katkısı, faydası olur? Siz ne gibi fayda gördünüz?
Her şeyden önce kendine, kendi özgüvenliğini sağlıyorsun. Bir başkasının şeyine şey yapmadan kendi öz düşüncenle bildiklerini, ondan sonra düşündüklerini rahatça ifade edebilecek bir seviyeye şey yapıyorsun.
Bir tavsiyeniz var mı bu konuda gençlere ya da vatandaşlarımıza?
Ama bunun şeyi, bilinçli bir insanın şeyi kitap okumakta, dünya klasiklerini okumaktan geçer. Dünyayı bilmiyorsak, tarihimizi bilmiyorsak, geleceğimizi bilmiyorsak, okumuyorsak bunun hiçbir şeyi yok. Bir başkasına beynimizi kiraya verirsek farklı bunun şeyine de şey yapamayız yani. Dolayısıyla araştırmak lazım, okumak lazım. Bir takım şeyleri kendi iradenle, kendi kafanla, kendi aklınla değerlendirmen gerekiyor. Ondan dolayı da mutlaka gençlerin okuması, geleceğe öyle hazırlanması gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kitap zaman buldukça okuyorum ama
Ne üzerine daha çok?
Ne üzerine? Genel bilgi, kültür üzerine yani.
Ayda kaç kitap bitiriyorsunuz?
Ayda demeyeyim de yani <laughs> senede bir kitap anca okuyabiliyorum.
Senede bir kitap anca okuyorsunuz. Biraz az kalıyor gibi herhalde.
Az kalıyor, evet. Yani hayat şartları, yoğunluktan dolayı. Şimdi akşam kesinlikle öyle oluyor.
İşten başımızı kaldıramıyoruz mu diyorsun? Ne iş yapıyoruz?
Serbest meslek, akaryakıt istasyonu üzerine, akaryakıt sektöründeyiz yani.
Çalışmalar devam ediyor. Peki insanın doğasına, insanın benliğine, yaşam şekline, hayatını idame edişine ya da bir olayı yorumlamada kitap okumanın ne gibi bir katkısı olabilir?
Tabii ki olmaz olur mu? Yani kitap ne için? Yani bizleri aydınlatmak için bir kere. Yani bugün sosyal hayatımızda da yaşantımızda da çoğu şeyi kitaplardan bilmediğimiz çok şey öğreniyoruz. Özellikle yani mesela ben en son okuduğum dini bilgiyle ilgili bir kitap okumuştum. Ha, hakikaten hiç bilmediğim şeyleri öğrendim yani.
Yeni şeyler sizin için.
Tabii, tabii. Benim için aynen öyle, aynen öyle yani.
Peki tatbik etme noktasında
Elimden geldiğince ediyorum.
dikkat ediyorsun.
Evet, dikkat ediyorum elimden.
Peki tavsiyeleriniz nedir? Yani hem bu şu an bu röportajı izleyenlere olur, gençlere olur, kendi yaş bareminizde olur.
Evet. Ya kendimizi bir şeyler katmak için, ya çocuklarımıza bir şeyler katabilmek için tabii ki kitap okumak gerekir. Ben ama hani bunu kendimde de eksik görüyorum yani. Çocuklarım mesela gerçekten çok kitap okuyor. Kızımın yani bir kitap okuma şeyi var. Hayranım ona da yani.
Vallahi tebrik ederim.
Okuyor.
Siz biraz az akıyorsunuz ama demek ki evladı aşılamışsınız.
Evet, evet, o kesinlikle o yönden de gerçekten mutlu oluyorum.
Önemli bir şey.
Bir yere gitsek, bir alışveriş merkezine gitsek o hemen kitap reyonlarına akar. Kitap alır, okur.
Okur.
Evet, okuyor. Okuyor da.
Eyvallah.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Kolay gelsin.
Yok, okumuyorum.
Niye?
Bilmem, alışkan değilim, okumuyorum. Çok da öyle ilgimi çekmiyor.
Nasıl açık, yani nasıl ufkumuzu genişleteceğiz? Nasıl olayları okumada yardımcı bir destek olarak bilgiyi nasıl elde edeceğiz?
Ya sosyal medya var, oradan öğreniyoruz zaten. Takip ediyoruz.
Siz sosyal medyayı son 10 yıldır kullanıyorsunuzdur muhtemelen.
Ondan önce de okumadım. Ya hayat şartları. Çalışıyorum. Bir sürü çoluğum var, çocuğum var. Onlarla ilgileniyorum. Zamanım bile olmuyor. Ya geçim telaşesi. Görüyorsunuz ortalığın ne kadar pahalı olduğunu.
Tabii ya.
Heh, yetişemiyoruz. Yani oturup kitap okuma zamanım olmuyor. Çocuklarım, kendim, ailem, geçimimi sağlamak için uğraşıyorum.
En azından küçük bir ince bir roman
Okuyayım sizin için.
Benim için değil, kendiniz için efendim.
<laughs> Anladım. Teşekkür ederim.
Ben okusanız bana ne faydası olacak?
Evet.
Ben sizin için söylüyorum yani.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Netice itibariyle kitap dediğimiz şey insanın ufkunu genişletir, bilgi kaynağını arttırır.
Tabii ki. Çok haklısınız.
Yani o yüzden tabii
Ama çok seviyorum. Okuyanları gördüğüm zaman çok hoşuma gidiyor. Ne güzel diyorum yani. Hem kafanı dinliyorsun, hem bir şeyler öğreniyorsun.
metroda seyahat ediyor musunuz günlük?
Efendim?
Metro kullanıyor musunuz?
Tabii ki.
Günlük kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Metro kaç dakika sürüyor mesela yolculuğunuz metroda?
20, 25.
Ankara metro. 25 dakikada kitap okusanız mesela.
Okusam olur. Çok güzel olur.
Çünkü Ankara metrosunun böyle bir güzelliği var.
Hı hı.
Gerçekten kitap okunabilecek bir ortam var yani.
Evet, orada var kitaplar.
En azından bir 25 dakika.
Girip evet.
Günlük sadece orada otururken bir yerden bir yere giderken ben yani kendimden biliyorum, çok defa o yolculuklarda 20-25 dakikalık periyotlarda ben de her gün metro kullanıyorum. Okuduğum kitapları bitirdim yani. Metroda kitap bitirdim yani.
Çok güzel değil mi? Ben de çok sure öğrendim metroda. Yani sure okuyorum devamlı.
Yani yine okuyorsunuz o zaman.
Bazı sureleri okudum. Kafamda onları yerleştirdim. Öğrendim yani.
Maşallah diyelim.
Gerçekten.
Ya o da bir okuma oluyor.
<laughs> Onları yaptım tabii ki.
Siz okumuyorum deyince ben hiçbir şey okumuyorsunuz anladım.
Yok, yok. Dini kitaplarda, surelerden, onlardan ezber yaptım.
Allah razı olsun.
Sizden de. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
En önemli şey bilgi. Günümüz toplumunda bilgi çağındayız. Sanayi çağı sona erdi artık. Bilgi toplumu olduğu için medeniyetin ulusun ilerlemesi için insanların okuması gerekiyor. O yüzden hepimiz daha çok okumalıyız. Gençlere ben daha çok okumalarını tavsiye ediyorum.
Hangi üniversiteyi bitirdiniz?
Çankaya Üniversitesi mezunuyum.
Hukuk Fakültesi.
Evet, hukuk fakültesi.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Kitap okuyor musun?
Hangi kitaptan bahsediyorsun?
Herhangi bir kitap olabilir ya da sizin üzerine çalıştığınız bir kitap olabilir.
Ha, biz elhamdülillah Müslümanız. Kitabımız tektir. Ondan başka da kitap okumuyoruz yani.
Kur'an-ı Kerim'den başka kitap okumuyorum diyorsun.
Şey, hadistir, fıkıhtır. Bunları okuruz yani.
Dini kitaplar ağırlıklı.
Evet.
Ayda kaç kitap okuyorsun?
Vallahi şimdi ders haline getirmemişiz ama haftada mutlaka 4-5 gün okuruz yani.
Peki kitap okumanın insana ne gibi bir katkısı olur, ne gibi bir faydası olur?
Şimdi okuduğu kitaba göre değişebilir. Eğer ki fıkıh okuyorsa kendisi için önemli olan şey de zaten budur bir insanın. Eğer fıkıh bilgisi yoksa bir adamın ya da bir insanın daha doğrusu, özellikle bizim ülkemizde Besmele-i İhlas'ı bilmeyen insanlar bile olduktan sonra yani mutlaka okuması gerektiğini düşünüyorum. Yani insanı aydınlatan, kendini kurtarabilecek, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altına götürebilecek tek şey fıkıh bilgisidir. Hadistir, Kur'an'dır. Yani bir insan hadis ve Kur'an'ı Fıkıh ilmini bilmiyorsa zaten kurtulması biraz zordur. Yaşaması da zordur. Bir insan eğer ki fıkıh bilgisi yoksa zelil olmuştur. Aynı benim gibi. Bir zamanlar yapıyordun, şimdi bir zamanlar yapmıyorsun. İşte insanın iki tane düşmanı vardır ya, nefisle şeytan gibi. Bu insanı mahveden bir şey.
Nasıl bir hikayeniz vardı? Çok özel değilse anlamak isteriz, öğrenmek isteriz. Hem bize ders olması açısından soruyorum, yanlış anlamayın. Demek ki siz
Şimdi bir insan nefsiyle hareket ettiği zaman şeytan ona musallat olur ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde bu mevcuttur. Hadis alimleri de bunu vermiştir. Diyor şeytan nefsiyle hareket eden insanın kalbinin üzerine oturur ve onun bütün azalarını ele geçirinceye kadar bırakmaz. Ta ki kendi askeri olduktan sonra bırakır onu. Ve biz nefsimizle hareket ettiğimiz için zamanında, gençlik yıllarında o hezimeti, o darbeyi hayatın boyunca da atlatamıyorsun zaten. Nasıl atlatırsın? Kamil, mükemmel bir mürşidi kamil bulursan, tarikat ehli ya da yani illa tarikatları bahsetmek istemiyorum zaten. Çok uzun yıllar tarikatın içinde kaldım.
Allah dostu diyelim.
Allah dostu diyelim. Öyle bir zatla karşılaşmadığın sürece, tövbeyi nasuh etmediğin sürece şeytan ve nefisten kurtulma şansın çok zor. Ve bu hayatının 60 sene, 70 senesine de yansıyor.
Ve siz de böyle bir ömür mü tükettik ya da ömür mü geçti?
Hani üç şeyin hesabını vermeden cennete giremezsiniz diyor ya hadis-i şerif. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Zenginliğin nerede tükettin? Hayatını nerede tükettin? Gençliğini nerede tükettin?
Tebrik ederim sizi. Bu noktaya ulaşmış, bu veriye, bu bilgiye ulaşmış ve bunu anlamış olmanız bence çok takdire şayan, örnek teşkil edecek cinsten. Sağ olun.
48 seneye mal oldu.
Allah hayırlı uzun ömürler versin.
Allah razı olsun.
Kitap okuyor musunuz?
Okuyorum, evet.
Ayda kaç kitap?
Birkaç tane okuyorum.
Ne üzerine?
500-600 din üzerine. Faydalı kitap okusunlar yani. Her kitap okumasınlar. Faydalı kitap okusunlar. Kendi hem dünyalarına hem ahiretlerine faydası olacak kitaplar okusunlar yani.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kitap okuyor musunuz?
Okuyorum.
Kaç kitap okuyorsunuz? Ayda.
Ayda iki tane falan.
Ne üzerine, ne tür?
Daha çok animasyon böyle polisiye.
Roman.
Evet.
Etkilendiğiniz, böyle roman okuyorsunuz, etkilendiğiniz bir sahne ya da etkilendiğiniz bir söz var mı?
Çok da şu anda bunları fazla zamanım yok.
Aklınıza mı gelmedi? Kitap okuyor musun?
Tabii ki okuyorum.
Ayda kaç kitap?
Valla bu ay pek okuyamadım. Final haftam çünkü.
Üniversitede.
Evet. Burada okuyorum hemen.
Ders çalışıyorsun haliyle.
Tabii ki.
O yüzden diyorsun. Peki ne tür kitaplar okursun?
Genelde politik kitaplar okuyorum. Siyaset bilimi öğrencisiyim. Roman da okurum.
Unutamadığım bir politik söz. Yani yerli olur, yabancı olur. Wow dediğin.
Jakobenlerin bir sözü var. Halka rağmen halk için diye. Bu sözü unutamam. Kullanırım da. Mottom sayarım. Öyle yani.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim Söz Milletin programının bu bölümünün de sonuna geldik. Dedik ya yayın başlarken de buz gibi hava, Ankara'nın ayazını bilen bilir. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık, hoşça kalın.